Herkese merhabalar. Ben Sinem Uruç. Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezlerinde Fen Teknoloji ve Biyoloji öğretmeniyim. Teknofen'e hoş geldiniz. Bugün sizlere dönem içerisinde öğrencilerimize yapmış olduğumuz 2D yazıcımızın tanıtımını yapacağım. Arkasından sese yönelen robotu birlikte tasarlayacağız ve sonrasında bunların günlük hayatta kullanımlarından bir de milli teknoloji hamlemize olan katkılarından bahsedeceğiz inşallah arkadaşlar. Şimdi yazıcımızın tanıtımıyla ben programa başlıyorum. İlk olarak bilgisayardan yazıcıya komut göndereceğim ve yazma işlemine başlayacak. Arkasından bu işlemin teknik kısmından biraz bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Şu an yazıcımız hazır bir şekilde bizden komut bekliyor. Ben bilgisayardan gerekli işlemleri yaptıktan sonra hemen başlatıyorum. Evet. Şu şekilde yazmaya hazırlanıyor ve yazma işlemine başlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptığımız çalışma aslında 2D bir yazıcıdır. İki boyutlu bir yazma işlemi yapıyoruz biz burada. Çünkü biz burada iki step motor kullandık arkadaşlar. Kullandığımız motor iki yönlü hareketi sağlıyor. Birinci step motorumuz sağ sol hareketi, yani x ekseninde kaleminde bulunduğu x ekseninin hareketini sağlıyor. İkinci step motorumuz ise y eksenini, yani alt kısımda bulunan tablanın hareketini sağlıyor arkadaşlar. Bu işlemin sonucunda iki boyutlu bir yazım açığa çıkıyor. Bir de arkadaşlar biz bu düzenekte servo motor kullandık. Servo motorda ilk akıllı hasta yatağı çalışmamızdan hatırlarsınız. Akıllı hasta yatağında da kalemi yukarı aşağı hareket ettiren dokunmatik kalemi bir motorumuz vardı. O motordan kullandık arkadaşlar. Yine burada da kalem hareketini sağlıyor. Kalemin yukarı aşağıya doğru hareket etmesini sağlıyor arkadaşlar. Şu an bakın gördünüz, yazma işlemine başlıyor. Kalemde zaman zaman temassızlıklar meydana gelebiliyor. Şimdi Kaymek'in logosunu çizecek bize. Biz burada arkadaşlar bir G-kod programı oluşturuyoruz. G-kod üzerinden bir kodu oluşturuyoruz. İstediğimiz logoyu ya da istediğimiz yazıyı biz program üzerinde tasarlıyoruz. Arkasından bu tasarladığımız logoyu Arduino'ya tanıtıyoruz arkadaşlar. Tanıdıktan sonra Arduino istediğimiz zaman istediğimiz şekilde bu kodu yazma işlemine geçiyor. Yine burada birden fazla olay var aslında. STEAM modelini hatırlarsınız. Birden fazla bilim dalını bir araya getirerek Bir proje açığa çıkarmayı hedefliyorduk biz bu tarz eğitim modelinde. Yine burada da arkadaşlar işin bir tasarım kısmı var. Tezgah, CNC tezgahın olduğu gibi bir tasarım kısmı var. Hemen arkasından elektrik devre aksanının olduğu bir kısım var. Bir de arkadaşlar yazılım kısmı var. Bu üç kısımda yine iç içe geçmiş bir halde birden fazla bilim dalının kullanıldığı bir aşama, bir çalışma olmuştur arkadaşlar. Şimdi şu an yazmaya başladı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar CNC tezgahlar sanayi ortamında da kullanılıyor. Lazer kesim yapan iş yerlerinde, ahşap kesmede ya da daha böyle kuvvetli sert malzemeleri kesmekte bu tarz çalışmalar, bu tarz tezgahlar kullanılıyor. Sadece yazıcı olarak değil, sanayi ortamında bunun daha gelişmiş modelleri kullanılabiliyor arkadaşlar. Şu an bize logomuzu tasarlamaya başladı. Ben de birazdan sizlerle birlikte sese yönelen robot çalışmasına geçeceğim arkadaşlar. Yazıcımız yazmaya devam ederken biz de sizlerle sese yönelen robotumuzu tasarlamaya başlayalım isterseniz. Bu robotumuz için arkadaşlar öncelikle ana iskeletimiz söz konusu. Şablon şeklinde bir otomobil söz konusu arkadaşlar. Burada motorlarımızı ben öncesinde iskelete sabitledim. Sabitlemekteki amacımız hareket ederken sağa sola hareket etmesini ya da motorların sallanmasını engellemek arkadaşlar. Şu an için motorlarım sabit bir şekilde aracımıza monte edilmiş durumda. Diğer devre elemanlarımı size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Robotumuz sese yönelecek, sese doğru hareket edecek. Ses duyduğunda geri hareketi, tekerleğin geri döndürme hareketini yapacak arkadaşlar. Bu yüzden iki adet ses sensörü kullanacağız. Bakın şekilde de görüyorsunuz. Bu şekilde Ben eğer kameradan da net bir şekilde gösterebilirsem şu şekilde iki adet ses sensörümüz var arkadaşlar. Bunları otomobilimize bağlayacağız. Devre düzeneğini tamamlayacağız. Arkasından bir devre kartı kullanacağız. Kullandığımız bu devre kartının özelliğinden de bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Hatırlarsınız eğer ilk akıllı yatağı videomuzu izlediyseniz akıllı hasta yatağı videomuzda breadboard kullanmıştık. Ve bu breadboard arkadaşlar devre elemanlarının birbirine bağlanmasını sağlıyordu. Bu bağlantı esnasında da çoğaltıcı görevi görüyordu ve bizi lehim işleminden kurtarıyordu. Ancak onun bir eksiği var. Şu anda yaptığımız çalışma akıllı hasta yatağına göre teknolojik anlamda biraz daha üst düzey bir çalışma oluyor. O yüzden aracımız hareket edecek, hareket halinde olacak. Hareket halinde olduğu için breadboard'a bağladığımız jumper kablolarının hareket esnasında çıkma durumu var. Bunu engellemek için arkadaşlar biz burada devre kartımızın üzerinde bulunan vidaları kullanacağız. O yüzden bu kartı kullanmak breadboard'u kullanmaktan bizim için daha avantajlı olmuş olacak arkadaşlar. Buralara jumper kablolarımızı sabitleyeceğiz. Yine bunun yanı sıra devre kartının bir özelliği daha var arkadaşlar. Akıllı hasta yatağından yine örnek vermek istiyorum. Çünkü orada biz LED kullandık. LED'in yanı sıra direnç kullandık, kondansatör kullandık. Bunların hepsi devrenin kararlı bir şekilde çalışabilmesi için bulunması gereken devre elemanlarıydı. Ancak biz şu an bir otomobil yapıyoruz ve yaptığımız otomobil pille çalışacak. O yüzden az enerjiyle çok iş yapmaya çalışacağız. Aynı zamanda da hareket esnasında devre elemanlarının dağılmaması gerekiyor. Temassızlık yapmaması gerekiyor. İşte bu risklerden kurtulmak için devre kartını kullanıyoruz. Bakın devre kartının üzerinde arkadaşlar yine kondansatör var. Akıllı hasta yatağında kullandığımız. Bunun yanı sıra ledler söz konusu. Şu an ekranda da görebiliyorsunuzdur. Yine bunun yanı sıra arkadaşlar iç kısımda çok minimal düzeyde dirençler söz konusu. Şöyle kameraya doğru net bir şekilde tuttuğumda bakın şu siyah nokta gibi görünen kısımlar dirençlerimiz arkadaşlar. Devre için kullanılan dirençlerimiz. Biz bu modeldeki devre kartlarına SMD modeli diyoruz. Neden bu şekilde bir kart kullanıyoruz? Dediğim gibi akıllı hasta yatağında kullandığımız malzemeler daha büyük boyuttaydı. Burada ise daha minimalize ettik. Hem ağırlıktan kurtulduk, hem devremiz daha kararlı çalışacak. Çünkü hepsi de devre kartımıza sabit bir şekilde, minimal bir şekilde. Aynı cep telefonlarında kullanılan mantık arkadaşlar. Hepsi de kondansatör. Biz cep telefonumuzda da kondansatör kullanıyoruz. Kullanmıyor muyuz? Evet kullanıyoruz. Ama bir cep telefonunun içerisine bu büyüklükte bir kondansatörü biz sığdıramayız. O yüzden daha minimalize ediyoruz. Bu şekilde devre elemanlarının minimalize edilmesine SMD formatında devre kartları işimizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Şimdi biz de bu modelde bir devre kartı kullanacağız ve ben devremizi birleştirme işlemine geçiyorum arkadaşlar.
Bakın bir de Arduino'muz var. Yine bu devre içinde kullanacağımız. Bu Arduino diğer işlemlerde kullandığımız Arduino'dan da farklı. Nedir farklı? Farkı nano boyutta. Arduino Nano dediğimiz bir özelliğe sahip. Neden bu şekilde bir Arduino kullanıyoruz? Çünkü yine dediğim gibi otomobil yapıyoruz ve ağırlık bakımından da daha hafif olması gerekiyor. Daha az enerji harcaması gerekiyor. Bunlar bizim için arkadaşlar hep birer avantaj devrenin çalışması adına. O yüzden Arduino Nano'yu kullanıyorum. Arduino Nano'yu aynı Schilter'a bağlar gibi buradaki devre kartıma bağladım. Gerekli yazılımları da ben bu Arduino'ma yükledim. Şimdi aracım için, otomobilim için bağlantı işlemlerimi yapıyorum. Devre kartımı kontrollü bir şekilde otomobilime yerleştirdim. Hemen bunun bağlantısını yapacağım. Bir saniye. Bu tarz vidalarda da bağlantı yaparken bu şekilde sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Evet. Şimdi diğer bağlantımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, devrede çok minimal düzeyde olduğu için vidalarımızı yerleştirirken biraz zorlanmalar yaşıyoruz. Evet, şu an bunu da yerleştirdik. Diğer vidamı da yerleştiriyorum arkadaşlar. Arkasından motor ve sensörlerimizin bağlantısına geçeceğiz sizlerle birlikte. Bu devrenin aslında bunlar en basit, en kolay aşaması. Birazdan göreceğiz, birlikte yapacağız sizlerle birlikte. Şu şekilde yapayım. Daha kolay çalışılıyor böyle. Sizlerle birlikte arkadaşlar göreceğiz. Bunun asıl zor aşaması kalibrasyon işleminin olduğu kısım. Şimdi diyeceksiniz ki hocam sese yönelen robot yapıyoruz da bunu biz günlük hayatımızda nerede kullanacağız? Ne işimize yarayacak? Bu tarz robotları biz ne yapabiliriz diye düşünebilirsiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz milli teknoloji hamlesi adına SİHA'lar ve İHA'lar geliştiriyoruz. İnsansız hava araçları geliştiriyoruz ve bu tarz araçların uzaktan kontrol edilebilme, insansız kontrol edilebilme özellikleri var. Bu özellikler arkadaşlar sensörler vasıtasıyla oluyor. Sensörler etraftaki bazı olayları algılıyor ve buna göre tepki veriyor. Aslında bu tarz yönetime de biz otonom yönetim diyoruz. Otonom kontrolü sağlayabilmesi için bu şekilde sensörleri bünyesinde bulundurması gerekiyor. Hemen şu devremin bağlantısını yapıp devam edeceğim arkadaşlar.
Burada hassas olmak gerekiyor, hassas çalışmak gerekiyor. Doğru motoru doğru noktaya bağlamak gerekiyor. Biliyorsunuz devre bağlantılarımız her zaman yazılımla iç içe gerçekleşen durumlar. Hemen sağ taraftaki motorumu sağ tarafa bağladım. Evet, otonom kontrol dedik arkadaşlar. İnsansız hava araçlarımızdan bahsettik. Bu araçlar keşif uçuşu yaptığında, belki bir savaş bölgesine veya herhangi bir ortama keşif uçuşu yaptığında, eğer ki ortamda bir patlama olursa ya da bir kaza, bir çarpışma, oradaki yüksek sesi algılayarak oradan uzaklaşma eğilimi gösteriyor ve bu özelliği sayesinde aslında kendini korumuş oluyor. O yüzden bu tarz araçlar ileri düzey teknolojik çalışmanın başlangıç aşaması olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Diğer motorumun da bağlantısını yaptım şu an için. Evet. Sağ ve sol motorlarımın bağlantısını yaptım. Şimdi sensörlerime geçiyorum arkadaşlar. Sensörlerimi de bağladıktan sonra devreye enerji verecek pilimi devreye bağlayacağım. Hemen şu şekilde alt kısımdan geçiriyorum bunu. Evet. Şu şekilde ters çeviriyorum. Zarar da vermek istemiyorum aslında. Çünkü çok hassas mekanizmalar arkadaşlar. Çalışırken çok hassas bir şekilde zarar görebiliyor. Şunu çekeyim hemen. Evet. Şu an diğer ses sensörümü de bağlantısını yapıyorum. Şöyle çalışmak daha kolay oluyor benim için. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi diğer ses sensörümü de bağladıktan sonra ses sensörlerini de yazılıma uygun bir şekilde devre kartıma bağlamaya başlıyorum. Ses sensörlerinin de üzerinde arkadaşlar dikkat ederseniz, hatta şöyle kameradan gösterebilirsem size de bir out kısmı, yani şöyle gösteriyorum. En alttaki out kısmı arkadaşlar veri pininin olduğu kısım. Buradan verileri algılıyor sensör. Hemen yanında GND hattı var. GND hattını biliyorsunuz, eksi hattımızdı. Üst kısımda da VCC dediğimiz artı hattımız söz konusu. Bu hatlar her iki sensör için de söz konusu arkadaşlar. Şimdi ben bunları devre kartımda uygun yerlere yerleştirerek Sensörlerimde çalışmasını sağlayacağım. Evet. Şimdi bakıyorum. Out çıkış pini, veri pini. Devre kartında da arkadaşlar S ile gösterilen veri pininin olduğu kısma bağlantısını yapacağım. Yani beyaz hattımı buradaki S pinine, veri pinine bağlıyorum. Hemen şu şekilde. Evet. Diğer pinim olan GND yani eksi hattını ise arkadaşlar buradaki kart üzerinde bulunan eksiye bağlıyorum. Hangi renkti? GND mavi renk. Mavi rengimi buradan eksiye bağlıyorum. Evet. Bir diğer hattımız olan artı hattı da mor renk VCC dediğimiz, onu da ben buradaki artı hattına bağlıyorum arkadaşlar. Evet. Şu an bir sensörümüzün bağlantısını tamamladık. Diğer sensörümüzün bağlantısına geçeceğiz. Bu sensörümüzde de arkadaşlar yine aynı şeyleri tekrarlayacağız. İlk olarak VCC'yi bağlıyorum yine. VCC burada turuncu renkli. VCC hattım artı hattımdı. Hemen yerine bağlıyorum. Arkasından GND'yi yani sarı kablomun bağlantısını gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Eksi hattımın. Evet. Şu şekilde. Ve arkasından da veri pinimin bağlantısını gerçekleştireceğim arkadaşlar. S ile gösterdiğim veri konumuna yerleştiriyorum. Ve bağlantımı tamamlıyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar sensörlerin bağlantısı tamam. Motorlarımızın bağlantısı tamam. Bir de devremize enerji kaynağı olacak pilimizin bağlantısını yapmamız gerekiyor. Pilimizi de devre kartı üzerinde gösterilen 9-12 voltajda çalıştığını gösteren bölgeye bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben burada kırmızıyı şu şekilde artıya bağlıyorum. Siyah olan kısmı da eksiye bağlıyorum arkadaşlar. Evet.
Evet, artı ve eksi bağlantılarımı da tamamladıktan sonra şimdi sensörlerimi çalıştırmaya başlayacağım arkadaşlar. Devremi çalıştırmaya başlayacağım. Hemen şu şekilde. Yalnız ilk çalıştığında biraz gürültülü çalışacak. Yüksek bir ses olacak. Arkasından kalibrasyon işlemine geçiş yapacağız arkadaşlar. Şuradan bir kablomuz çıktı. Hemen bunu tekrardan sıkılayalım. Asıl bizi zorlayacak olan işlem kalibrasyon işlemimiz olacak. Şöyle tamamladıktan sonra göstereyim. Çünkü motorlar çalışırken kendi içerisinde bir ses çıkarıyor. Bu sesi de sensörler algılıyor arkadaşlar. Motor sesiyle bizim gönderdiğimiz ses arasındaki farkı ayırt edebilmesi için ince bir ayar yapmamız gerekiyor. Bunu da birlikte yine yapacağız. Yüksek sesi algılasın, motorların sesini algılamasın istiyorum. Ben motorlara, hatta tekerlerin üzerine bir kağıt yapıştırdım. Tekerleğin yönünü, yön değiştirdiğini görebilelim diye arkadaşlar. Şimdi devremi çalıştırmaya başlıyorum. Şu şekilde göstereyim. Arkasından da hareket ettireceğiz arkadaşlar. İlk açılışta biraz gürültülü olacak. O yüzden sıkıntı yok. Evet. Bakın devremizin de üzerinde bulunan ses sensörleri şu an sesimizi algılıyor. Kameramız bu açıdan daha net bir şekilde görüyor. Üzerinde yanıp sönen yeşil renkli ışıklar bizim sesimizi algıladığını gösteriyor arkadaşlar. Yine Arduino'nun üzerinde de sesimizi algıladıkça ışık yanıp sönüyor. Bu bizim sesimizi algıladığını gösteriyor. Ancak şu an bakın konuşma tonunda ben yüksek bir ses açayım. Ona göre daha net bir sonuç alacağız. Bakın. Sesi yaklaştırdığımızda motorun yönü dönmeye başlıyor arkadaşlar. Biraz daha ince ayar yapmak istiyorum. Aslında daha öncesinden yapmıştım ama devre bozulup tekrardan kurulduğunda bu hassasiyet bozulabiliyor. Çok hassas bir sensör. Bakın ses, ses. Şu an evet. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan açıyorum. Ve kağıdın yönünden şöyle kağıdın yönünü daha net bir şekilde görebilirsiniz. Ben konuştukça da etkileniyor ve motor yönü değişiyor arkadaşlar. Bakın.
Evet. Şöyle daha güzel göreceksiniz. Bir de hareket ederken görelim. Böyle nasıl sese etki edecek buna da bakalım arkadaşlar. Arkasından işlemimiz tamamlanmış olacak. Şöyle çeviriyorum. Evet, masadan düşmesini de istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar masaya vurduğumda çıkan ses de geri hareketi yapıyor ve sesten kaçmaya çalışıyor. İşlemimizi bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın yine birkaç kez daha size <laughs> göstermek istiyorum. Çok eğlenceli oluyor çünkü. Tabii ki sesi algılaması gerekiyor. Biraz daha ayarını tekrardan değiştiriyorum. Çok hassas olduğu için arkadaşlar hemen kalibrasyonu değişiyor. Bakın sesi algılar algılamaz yön değiştirmeye başlıyor. İşte bu şekilde sese yönelen, sesten kaçan robotumuzu da tasarlamış olduk arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar sese yönelen robotumuzu da tamamlamış olduk. Aynı zamanda yazıcımız da çizimini tamamladı. Dikkat ederseniz çok hassas bir şekilde çok ince ayrıntıları da tamamladı. Hatta ben kağıdı buradan çıkararak size göstermek istiyorum. Şu şekilde ne kadar hassas çalıştığını birlikte görelim istiyorum arkadaşlar. Ters tarafıma geldiği için biraz zor oldu. Şu şekilde logomu da size göstermek istiyorum bir taraftan. Kameram net bir şekilde çekerse evet. Sanırım tamamdır. Gördüğünüz şu an motorumu da kapatayım bir saniye. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar logomuzu da çok hassas bir şekilde çizmeyi başardı. Bu işlemi de tamamladık. Yazıcımız da bu şekilde görevini yerine getirmiş oldu. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.